Bu şekilde yapabilecek bir tane adam yok. Autone mi ne sikim öyle bir şey varmış. Autone kullanmadan da kimse bunu yapamaz diyor kolay kolay.
Bu rapim
Bak şurayı diyor. Al. Şurayı diyor amına koyayım. Al.
Oscar dolu. Paket ölü bir nefesin hesabına kalamadan nakil olur o kara ve karabasan insan hadi panik havası bu rapim elini kolunu tutar apaçık eder o sıra yarıda kalır rap işin. Zulümü meledi yolunu hadi tepedere öl öl kafanızı koparacağım öl öl. Bu mezara sokulucu alıcılarını kapatıp kalıcı yaşamını kaderine bırakacaksın afansız ölünce yalansız ömürle yalandan ödülle yakandan öpünce görürsün önünü bırak bunu gerilme sebepsiz gerilme imkansız denince kaldıracaksın götünü.
O yazmış ki bak biri. O e, bak bir arkadaş yazmış ki o kısımda hızlandırma var sandılar, sandılar ama hızlandırma yok yazmış. Evet, adam hızlandırmıyor orada. Kendi söylüyor. Kendi sesi ve anlaşılır. O hızda anlaşılır. on M D beş T L atmış. Şu şarkıyı açarsan artı on M D geliyor. Boş ver şimdi rap'i demiş. Tamam kardeşim. on M D geliyorsa açarız. Brazzers dört nokta doksan beş atmış. İnşallah hepsi yanar. Brazzers yapacağın işi sikim. Hellblood'a geldim. Benim meşhur sekiz basma yerim burası. on beş G B geldi beyler. Hayırlı uğurlu olsun. on beş G B geldi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum, M D'nin parasını çıkarıyoruz buradan. Hangi şarkıymış bu? on M D şarkısı atmış. Bakıyorum. on M D şarkısı. Hemen bakıyorum. Hemen bakıyorum. Slachkin chatten iki sekiz demiş. Kendinizi chat'e verseniz sizin söylediğiniz yerleri de koyacağım. Biraz upgrade'e odaklansanız. En son Slachkin'i gördüm. Slachkin, e, seni dinliyorum ve eğer geçmezse senden davacıyız. Ama ben buradan mutlu gideceğim bugün. Yani upgrade'de bu hafta çok şanslıyız. Baki, hele ki Baki'ye item basıyorsak Hiçbir zaman kaybettirmedik Baki'ye. Baki kendisi de bilir. dokuz defa upgrade yaptıysak bir defa battık. Battığımız zaman da çok fazla batmadık. Yani dokuz defa skip attık. Baki, Baki'nin parası son damlasına kadar helal helal, helal para ya helal herhalde. Şimdi chat diyecek ki bizimkisi haram mı ulan? Yani Baki'de çok şans var beyler, bilmiyorum. Yani buradan döneceğiz. Şu şarkı iyi gelmedi bize. Ben hemen size buklu şarkıyı açıyorum. Bak duyunca bile. Selamın aleyküm. Selamın aleyküm. Moskova dedim mi akan sural, akan sular durur ulan. iki sekiz diyen Slaçkin, pardon evet Slaçkin'e de teşekkür ediyoruz. Kendime de teşekkür ediyorum. Hepiniz hurafeleri, hepinizin hurafeleri bir boka yaramıyor. Hile var diyen var. Ya beyler bu işi bileceksin. Adamın parası helal para, helal. A'dan Z'ye. Şimdi millet diyecek bizimki haram mı lan? Oğlum var ya ambilin amına koyuyoruz son bir haftadır. Ee, Murat çok kaliteli bir adamsın. Kültürlüsün ama seni benim aşıya vursam kendine gelirsin. Söz gel badeliyim seni canım kankam adamsın. Atomika ne anlatıyorsun? Ferman aradı bak bak Ferman dokuz olacak demişti. Ferman?
Ben sana dedim değil mi o weaponlardan birisi dokuz olacak diye.
Evet, geleceği mi görüyorsun be kardeşim?
Evet.
Bir tane balık da bana tutsana.
İnşallah.
Bekliyoruz. Devam ediyoruz. İzlemede kal.
Ama diğer itemleri yakmayın bence.
Bakalım. Bakalım. Bir şekilde yapacağız.
Hadi görüşürüz. Ben şimdi Y K almaya gireceğim.
Görüşürüz. Seviyorum seni.
Haydi ben de seni seviyorum.
Ee, bakalım. Bakalım. Baki ne diyor? Baki'cim ne yapıyoruz şimdi? Devam mı Baki? Devam mı? Baki devam mı? Kasayı P M atmış. P M'ye bakamıyorum. WhatsApp'tan yaz. Harbi amına koyayım Moskova'da geçmiş. Yani Ferman o kısmetsiz ne? Kısmetsizlikle tutsa tutsa <laughs> bok balığı siktir git lan Ferman, yemin ediyorum. Çok kral adam. V B de ona dene yazmış. Hat siktir devam etme. V B de ona toparlayalım. Ciddi misin? Maoka yedi Avedon'la yedi H B'yi daha önce basmamız lazım değil mi? Sıralama normalde yedi Avedon yedi H B değil mi? Chat. Yoksa ben doğrusunu mu yapıyorum şu an? yediden başlamıyor muyuz? Ama H B ile Avedon daha pahalı yani mantıklı düşündüğün zaman. Doğrusunu yapıyorsun devam. Aynen böyle devam, doğru.
Oğlum doğru olanı yapıyormuşuz. V B geçse bile on dört G B, bu sekiz H B Avedon daha pahalı. İçime nedense şurası doğdu. Neden basit oyun çoğu zaman işimize yarıyor. Geçen gün de böyle almıştık. Devam. Abi bunu chat'e bastırıyorum. iki kişi sekiz dokuz dediği için sekiz dokuz yapıyorum. Avedon lütfen sekiz dokuz yazmış iki üç kişi. Gördüm orada yani. Kim yazmış onu da söyleyelim. Ee, Efe yazmış. Droggom yazmış. Arkasına bakalım ne olacak. Hadi bakalım bunu chat bassın. Abi benim amacım şu üçü. Şu üçü önemli. Oğlum Von neden basmıyor Von? Von niye basmadı? Geldi Avedon. Hadi chat geçirirsiniz siz.
Oğlum içimdeki ses diyor ki şuraya koy, bilmiyorum, hissettim saçma bir şekilde ya. Fahri abi beş yedi çok hissettim dedi. Çok hissettim dedi Fahri abi. Fahri abi senin için temiz be abim. Hadi bakalım. Abi bunu da ben basayım. üç tane çete bastırdım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Hala imkansız değil chat. Ha, bilmiyoruz. Yani imkansız değilse her zaman bir ihtimal vardır. Domenico sözü. Bunu yazın abi bir yerlere. Iron Impact'te de aynısı oldu. İmkansız değilse her zaman bir ihtimal vardır.
Beyler ne yapıyoruz? Abi şu I'ya bastığımızda onu bulsak. Abi ver bize bunu be. Ver de şurası paramparça olsun amına ke. Onu aldık mı acaba ya? Chat. Şurayı açsak, şu V B'yi görsek ortalık çok pis karışmaz mı be? Açamıyorum abi ya. Açamıyorum ki chat. Açamıyorum. Yayın beş K oldu Muro yazmış. Aynen beş K olmuş. Açamıyorum ki abi. Nasıl açacaksın ki ya? Bot atmış olabilirler ya. Evet. Olsa olsa üç K olur en fazla şu an. Abi şimdi siktir edin onu da. Haydi. Basayım mıyım ve I'ya? Chat. Bakmadan relok mu at diyorsunuz? Relok atarsak çara giremeyiz. Lan geçse sol taraf yıkılırdı, geçmedi. Oğlum mal mısınız? Sol tarafta B B'nin geçtiği mi görünüyor? Kimse bilemez şu an itemin geçip geçmediğini. Gel bana trade at, geçecek tondayım. Abi trade atmayacağım. Yayını kapatıp bir kendim mi baksın ya da hepimiz bakalım. Relok atamam beyler. Trade atmayacağım abi. I'ya basıyorum. Hazır mıyız? Von yakıyor. Bir saniye. Von bir yaksın. Abi poll açacağım. İçinizden geleni söyler misiniz? Anket açıyorum. Lütfen herkes içinden geldiğini söylesin. Abi lütfen içinizden gelen beyler. İçinize doğan bakın lütfen. Anket açtım. Chat, chatten katılın hemen o chat'in olduğu yerden.
İlahi açan vertiriyi açarken oğlum manyak mısın? Dalga mı geçilir ya? Chat ne oldu? Chat ne oldu acaba chat? Katılın olmadı diyenler var, oldu diyenler var. Bismillahirrahmanirrahim. Şaşırdık mı? Hayır. Baki çok kötü battık be Baki. Bu nasıl batış amına koyayım ya? Bu nasıl batış ya? Keşke H B'leri Avedon'ları almasaydın.